Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi size bir espri yapacağım. Zürafalar neden koşamaz? Çünkü at olmadıkları için.
Ya Ahmet ne bu iğrenç iğrenç espriler. Bir yürü git bak, roket atarım kafana bak.
Evet arkadaşlar, bugün Ahmet'le birlikte 24 saat boyunca hayatlarımızı değiştiriyoruz. Ben Ahmet oluyorum. Ahmet de benim. Evet Ahmetciğim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Cerenimo.
<laughs> Cerenimo. Ya Ahmet sen mal mısın ya? Ne yapıyor ya bu?
Ben öyle mi diyorum?
<laughs> Ne bileyim oğlum, böyle salak saçma hareketler yapıyorsun ya. Tövbe estağfurullah.
O zaman neydi, videomuza başlayalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Yalnız ben bu kadar mal değilim, kusura bakma. O kadar mal mıyım arkadaşlar?
<chuckles>
Bir dakika. Evet. Ahmet, ıslanıyoruz. <laughs> Balıklar neden ıslanır?
He, donlarımı.
Çünkü balık oldukları için. <laughs>
Ya bak ama harbi roketi fırlatacağım bak.
Oğlum ne yapayım ya, harbiden sen çok saçma esprilerin var. Bu arada arkadaşlar hedefimiz bu şahsiyetle birlikte, bu şahısla birlikte oyunu bitirmek. Sence bitirebilecek miyiz?
Arkadaşlar Emirhan Çetin'e abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Yeni videolar yayında.
Arkadaşlar vlog kanalına abone olmayı unutmayın.
Ya Ahmet hadi ya, kır şu odunları ya. Çalış.
Bu arada arkadaşlar benim de kanalım var. Ahmet Minecraft kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz.
Hadi çalış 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 bak.
Tamam. Tamam.
Tamam çalış.
O nasıl ya, sen beni mi izleyeceksin? Ben böyle yapmıyorum bu arada.
<chuckles>
Ben böyle yapmıyorum.
Ver lan şu odunları, ver.
<laughs> Oha! İyice zorbalığa bağladı.
Hadi ben köy bulmaya gidiyorum. Sen de burada amele gibi çalış.
Yok. Yok arkadaşlar, bu çocuk beni kötü gösteriyor harbiden.
Odun
Ben de seni kötü göstereceğim lan. Ahmet! <laughs> Dur.
Kendine mi dedin? Bana mı dedin?
Sana dedim oğlum, başka Ahmet mi var burada?
Evet.
Adem nerede? Ben ona sataşacağım.
Bilmiyorum ki.
Ne? Ahtapot adasını patlatıyor.
Aa!
<laughs>
Arkadaşlar dislike atın abi. <laughs>
Sus. Evet, ben şimdi Ahmet olduğum için arkadaşlar çok salak saçma şeyler yapacağım. Bir dakika. Şimdi çalışma masası yapmak yerine bir tane düğme ve basınç plakası yapacağım. Ve daha sonra gel bakayım buraya.
Hayır, hayır, çok yanlış.
Bunu buraya atacağım.
Ben hepsini düğme yapardım. Hepsini düğme yapardım.
Niye?
Çünkü malım yani.
<laughs> Herhalde.
Al 33 tane düğme.
Bu ne? 36 tane tahtayı sen düğmeye mi çevirdin?
Evet çünkü sen kazdın. Allah.
Çok güzel, tamam. Ahmet bak gel buraya şimdi bak, tüm ihtiyaç elevat yardımlaşma. Evet.
Hadi hadi yap, konuşma ya.
Hayır, şimdi sen yapacaksın oğlum, ben değil. Böyle.
He, şimdi ben proyum.
Ha.
Hemen arkadaşlar yeteneklerimi gösteriyorum. Oo, 3 saniyede kazma yaptım ha.
Tamam ver. Bak her şeyi ben yapıyordum çünkü böyle şeylerde. Sen genelde çalışıyorsun.
Ya of.
Evet ben şimdi çalışacağım. Çalışıyorum.
Al şunu da al.
Ver. Teşekkürler. <laughs>
<chuckles> Çalış çalış.
Tamam tamam, öleceğim öleceğim.
Neyse ben köy bulmaya gidiyorum. Hadi bay bay, gelirim sonra.
Nasıl hadi bay bay? Arkandayım Ahmet, arkandayım.
Oğlum gelmesene. Ay, yarım kalp. Arkadaşlar Ahmet'in
Arkadaşlar Ahmet'in ölmesini istiyorsanız like atın.
Kaç kaç. Oğlum Menat mı oynuyoruz?
<laughs> Ben sana Ahmet mi diyeceğim, Emirhan mı diyeceğim, ben anlamadım şimdi.
Sen bana Emirhan de, ben de sana Ahmet.
Tamam ben sana Emirhan diyeceğim.
Ya Ahmet.
Ya Emirhan bu deve çok güzel. Dur çekil. Ay ben bilmiyorum böyle şeyleri. Sen biliyorsun genelde. Çekil.
He.
Aa, bu deve çok güzel. Bunun adı artık Fırat.
<laughs>
<laughs> Bak deve Fırat. Fırat deve.
Ya Ahmet bir yürü git ya.
Dur.
Vallahi Allah ya.
Aa, öleceğim, öleceğim. Aa.
<laughs>
<laughs> Nasıl keyif alıyor ya? Harbiden nasıl?
Ama harbiden sen böyle yapıyorsun bak.
<laughs> Sen de böyle yapıyorsun oğlum. Aa. Neredeyim lan? <gasps> Bal kabağı buldum. Emirhan'ı buldum. Hemen bu bal kabağını ona vermem lazım. Hatta hemen hepsi tokatlayacağım. Geberin bal kabakları. Bal kabaklarını ölüm.
Ahmet bak burada bir köy var. Çok bilmiş olduğum için ilk ben soyacağım.
Emirhan. Emirhan, şu köyü görüyorsun değil mi? Ben de görüyorum. Bir dakika.
Yok görmüyorum. Enayi. Oo gelme buraya, gelme burada yok yok burada yok yok bir şey yok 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 bir şey yok bir şey, hadi git git git.
Aa, ne oluyor? Dur dur. Bu ne lan? Bu ne? Lan beni bırak.
Lan git, yok ki burada yok.
Dur. Bu ne oğlum? Harbiden bir şey yok. Bu ne lan?
Harbiden yokmuş hadi. Tamam sen burada kal o zaman.
Aa!
Kal.
Emirhan burada silah dükkanı var. Silah dükkanı.
Ahmet, Ahmet. Ahmet zombi var Ahmet.
Bak. Aa! <laughs> Avradını korktum lan.
Bak ben şimdi Emirhan'ım. Ahmet seni koruyacağım.
Aa, Emirhan saldır. Saldır Emirhan. Saldır.
Oğlum sen beni mi kullanıyorsun?
Dur öleceğim öleceğim. Bir kalbim var.
Hadi hadi. Aa arkanda zombi var mal.
Lobi lobi lob lobi. Lan ne oluyor? Nerede zombiler var?
Neyse o kaldı orada.
Aa sandık.
Oo sandık, oh my god.
Bunun kilidini açmamız lazım.
Yürü git.
Dur dur öleceğim. Öldüm öldüm. Oha kar yağıyor arkadaşlar. Ana ne güzel lan. Karı özlemişiz be. Karı gördüm kaydım. Tövbe estağfurullah. Öl pis zombi. Ben Ahmet'im. Beynimi yerde bıraktım. Seninle aynı seviyedeyim. Senin beynin yok benim de.
Ahmet madene indim ve elmas set yaptım.
Elmas etmi daha neler.
Ben çok proyum çünkü.
Nerede bu? Emirhan, Emirhan batık gemi bulduk.
İlk önce ben gireceğim ve her şeyi ben alacağım çünkü ben EmirhanCTN'yim.
Bir de bak şey şarkısını söyle. Batık bir gemiyim.
Ha, batık bir gemiyim, gece gündüz geçerim.
O ne ya?
Ya Ahmet malı, onu elinde mi açmayı düşünüyorsun?
Açamıyorum.
Al şunları al Ahmet malısı.
Aa ver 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 ver. Oo, biraz daha var mı?
Da kendime de.
Biraz daha.
Oğlum sen ne yapacaksın? Gerçi sen noobsun biraz, al şöyle al.
Sen nasıl yaptın bunları ya Emirhan Sala?
Oğlum like istedim arkadaşlar attı.
Aa! Aa! Oğlum bu baya güçlü bir şey. Aa!
<laughs>
Öldüm. Emirhan açıyorum kilitleri. Kilitleri açıyorum.
Ya sen malsın, nasıl açıyorsun ya?
Açtım. Açtım. Açtım.
Aa açtın mı?
Oh.
Ver eşyaları o zaman.
Hazine haritası buldum. Gel buradan gideceğiz. Takip et beni. Şöyle gideceğiz.
Ya yürü git sen şimdi, gözün ters merstir gözün.
Yo yo gel gel gel. Bir dakika gel. Aa bu da mı kilitli? Ben bunu da açarım ki. Dur bekle. Sen bana güven.
Ya hadi hadi hadi. Lan.
Bunların hepsi de elektrikliymiş Ahmet. Benim aman Emirhan.
Ya mal mısın? Zaten önünde gözüküyor. Allah'ım ya. Mal.
Açtım.
Açtın mı? Ver eşyaları ver. Ver eşyaları.
<laughs> Ya yürü git.
Eşyaları ver.
Ben böyle değilim.
Eşyaları ver.
Ben böyle yapmıyorum oğlum. Yürü git ya, Allah Allah. Ben gidiyorum.
Gel hadi gel buradan çıkalım.
Hadi gidelim Emirhan. Hadi gidelim. Tamam bak buradan.
Hadi tekneyi Silelim. Çekte mi silelim?
Buradan gideceğiz, buradan. Gel gel.
Ya sen o mal aklınla nasıl?
<laughs> Ya bir sus, Allah Allah. Arabik hoş hoş hoppa, duman hoppa, Honda bonda.
Gel gel hadi gel.
Tam burayı kazacağız.
Birazcık sulayalım.
Burayı kazacağız.
Emin misin?
Evet, emin değilim Ahmet'im. <laughs> Ya ben senin kölen miyim?
Tamam kaz o zaman. Evet.
Tövbe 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 estağfurullah. Oğlum bu ne lan?
Oh my god.
Tövbe bismillah. Lan bu ne? Lan ne git ki?
Buraya bir
Bir dakika, şimdi özel güçlerim, yeteneklerim sayesinde sandığın yerini bulacağım.
düş. Sen orada boğul.
Ay hayır, bulamadım maalesef. A a a a İmdat imdat.
Boğul. Boğul. <laughs>
Lan ben harbi boğuluyorum bu arada şu anda. Şu an beni çıkarmazsa boğularak öleceğim.
Tamam hadi. Hadi kurtar.
Şimdi boğulmama ramak kaldı. Oh.
Hadi hadi. Hadi kurtardım.
Kır, bulacağız o hazineyi.
Bak seni hayattan kurtardım bak Emirhan, hayattan kurtardım.
Rahatta kal. Evet evet evet. Sen nereye kırıyorsun? Şurayı kıracaksın ya.
Hayattan kurtardım hayattan.
Ben o kadar mal değilim ya. Bak şuraları kıracaksın ya.
Ahmet hadi gel kral köle oynayalım.
Ha, tamam hadi.
Hadi sen kölesin hadi bay bay.
<laughs> Lan kır şurayı, burayı bulmamız lazım.
Nereye ne oğlum?
Ben niye böyle video çek?
Nerede lan bu?
Oğlum şu kazmayı versene bana. Şu kazmayı bir ver bana.
Ay oğlum.
Allah Allah.
Seni öldürürüm Ahmet.
<laughs> Bak şimdi buraları kazıyorsun, tamam mı? Buradan buluyorsun hazineyi. İzle, şıp diye bulacağım şimdi sana.
Hadi kölem hadi.
Tamam bekle bekle Emirhan. Çekil ya. Salak mıdır nedir ya? Tövbe tövbe.
Hadi bir espri patlat Ahmet.
Leylekler neden uçamaz? Çünkü şahine yem oldukları için. <laughs> Valla buna benziyor yani.
Ben böyle mi?
Buna <laughs> benzer bir şeysi de. Lan nerede bu hazine?
Boğayım mı şimdi?
Dur sakin. Boğayım mı ne lan? Boğma beni. Boğama beni.
Bak.
Lan nerede bu sandık? Hiçbir yerde. Oğlum sandık dibimizdeymiş la. Emirhan ben malım biliyor musun? Ben Ahmet'im ya, beynim yerde yerlerde.
Biliyorum biliyorum. Allah Allah ya. Sen şunu aç tabii ben alayım.
Açıyorum. Açıyorum. Sıkıntı yok. Aha açtım. Ne? <gasps> Oh.
Hadi gidelim.
Evet.
Ver lan Allah!
Yürü git lan. Hoş lan.
Ver!
Hoş manyağı.
Ver!
Aa, ruh hastasına bak.
Hadi hadi. Lan!
Dur bekle be.
Suyumu kapadın.
Emirhan o ne lan, tövbe bismillah.
Lan oğlum bazukamı vereceğim mi?
Sen bunu nereden buldun? Bekle. Dur.
Bazukayı kafana yapıştırayım mı?
Vereceğim. Vereceğim, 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 vereceğim.
Oğlum veriyor mu?
Emirhan. Allah. <laughs> Evet, klasik Ahmet. Pardon, klasik Emirhan şeyi. Emirhan ne yapıyorsun?
Bak Ahmet. Hayır Ahmet hayır.
<laughs> Ben malım, ben malım, ben malım.
Ahmet sen de şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Yanıma gel bakayım.
Ne oynayacağız?
Seni havaya atmaca.
<laughs> Emirhan ne
Füzeyle. Ama bak ölmeyeceksin tamam mı? Bak ölmeyeceksin lan.
Bayağı ölmedim şu anda.
<chuckles> Ahmet izle izle bak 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 şimdi ben çok zeki taktiklerimle beraber burada tek su kovasıyla portal yapacağım. Allah belanı. Dur bekle bekle şuraya yapacağım o zaman.
Dur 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 dur.
Neden? Oo, ben çok zekiyim de acaba niye yapamadım?
Abi ben böyle değilim ya. Harbi diyorum, ben böyle değilim arkadaşlar. Ben böyle miyim?
Neyse ki B planım var benim. Yani ben Emirhan olarak.
Aa bak burada biraz lav. Aa burada adamın obsidiyeni var. Evet arkadaşlar, biz hazırlığımızı yaptık. Ben Ahmet olarak rengarenk giyindim ve kivi aldım. Kivi yiyeceğim.
Aynen.
Ve evet Ahmet de klasik.
Ahmet geç şuraya, şuraya geç, şuraya geç.
Ne oluyor burada, Allah bela.
Hoppa!
<laughs> Ya bir yürü git, Allah Allah.
<chuckles> Oğlum lan.
Bak parmak silahım var.
Lan oğlum o benimdi lan.
Bak.
Oğlum yakarım lan seni.
Dur, sakin sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Tamam Ahmet, Ahmet bak hadi uyu. Geç oldu.
Uyuyayım mı? Uyuyorum. İyi geceler.
Uyu. <laughs> Allah ya.
Emirhan.
<laughs>
Emirhan, Allah senin belanı. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Hadi hadi.
Dur dur dur, ne yapacağız biliyor musun? Bekle. Bekle, ben var ya, ben çok zeki olduğum için. Dur bak ne getirdim. Bak bak bekle.
Oo.
Bak buraya da fırını koyduk. Dur şöyle.
Otur bakayım oraya. Otur bakayım oraya.
Buraya da ekstra oturma koydum. Bak buraya oturulabiliyor. Bin.
He, otur.
Emirhan gidiyoruz. Hazır mısın?
Oğlum ben sana güvenmiyorum. Sen düşüreceksin helikopteri.
Hayır oğlum, ben harika bir sürücüyüm ya. Şimdi bak kömürler bir pişsin şöyle güzel güzel. Hazır mıyız?
Koydun mu kömür? Emin misin?
Evet.
Aa!
Nasılız?
Oğlum Emirhan düşman gerekiyor bu arada sen sürdüğüne göre.
Bir dakika. Şimdi Ahmet ne yapar arkadaşlar? Lava düşürür. Ama o kadar yapmayacağım. O kadar da benzerlik bence fazla olur.
Ama güvenim.
Ben düzgünce gidiyorum kardeşim.
<chuckles> Şöyle atayım magmaları olta. Çok zeki.
Evet, çok zeki olduğun için magmalara olta atıyorsun da. Bu ne lan?
Bekle şöyle bir altı elma. Oo, bu ne?
Birisi bir şey attı bize de. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok Ahmetciğim.
Helikopter, helikopter.
Ne? Tövbe tövbe.
Helikopter.
Helikopter, helikopter. Lan lan lan, motor durdu.
Ya Emirhan, Ahmet sesi çok kötü ya.
Pardon.
Iy, ı.
Motor durdu. Pistonlar aşağı.
Motor mu durdu?
Pistonlar aşağı.
Allah! Piston aşağı.
Lan lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah oğlum piston aşağı dedim ya.
Arkadaşlar işte Ahmet harbiden mallığını her yerde konuşturuyor. Bir dakika, geldim. Geldim canım benim, gel.
Bekle bekle, speed bridge yapacağım çünkü ben Emirhan'ım.
Atla atla, geldim. Atla, gidiyor.
Dur bekle. Speed bridge, speed bridge, speed bridge.
Helikopter gidiyor. Helikopter gidiyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Düştü herhalde. Speed Bridge uğruna gitti vallahi arkadaşlar ya. Ruh hastası ya. Harbi diyorum. Bu Ahmet gerçek gerçek bir ruh hastası. Şimdi nereden gidiyoruz? Sanırım şuradan ilerleyeceğiz. Allah, gülle atıyor lan birisi bana. Evet neyse, Ahmet'i buluruz herhalde ya bir şekilde. Nereden çıka gelse yapma. Ne kadar huzurlu bir gün bu. Evet Ahmet böyle arkadaşlar salak saçma şarkı söylüyor ya. Lan Ahmet'i buldum. Ahmet.
Merhaba Ahmet. Oğlum ben Ahmet, sen kimsin?
Pardon Emirhan.
He Emirhan.
Emirhan gel, Emirhan bin, Emirhan bin, ben gidiyorum.
O havada atlama.
Lan lan oğlum şey buldum. Evet Emirhan iniyoruz.
Ne?
Emirhan acil iniş.
Emirhan mı? Biliyoruz mu?
Acil acil iniş. Acil iniş. Evet indik. Allah öleceğim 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 öleceğim. Oh, imdat.
Ya Emirhan indir.
Arkama saklan. Arkama saklan. Aa, öleceğim. Aa.
Hayır, ölmemen lazım.
Ah.
Oh, seni kurtardım Ahmet.
Helal.
Çekil geriye çekil.
Helal. Emirhan.
Ben Ay, lan mal ne yapıyorsun?
Emirhan. Dur Emirhan dur.
Gerçi ben olsam ben de öyle yapardım.
<laughs> Emirhan dur, yardım istiyorum.
Ben seni kurtaracağım.
Attım. Dur yardım yolda.
Yardım mı? Lan.
Bak şeyi attım. İşaret fişeği attım.
Ya mal mısın? Burası PUBG mi?
<laughs> Yardım yardım. <laughs> O Ahmet olmak çok eğlenceli lan.
Ya
Emirhan dur dur.
Allah oğlum vurma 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 ya vurma.
Oğlum vurma lan.
Allah. Aa, bu dünyam karardı.
Emirhan gel şimdi şey toplayacağım. Aa gel gel gel, burası gel gel gel.
Ya ağzıma açıyorlar Ahmet, dur bir.
Ne yapıyorlar? Tövbe tövbe.
Ağzıma Geldim gel.
Gel gel gel. Dur gel.
Tamam geldim.
Gel. Bye bye bye.
Lan. Allah Allah. Sen şimdi bana bunu mu Gel lan buraya.
Bye bye. Lan oha, çıldırdı, kafayı yedi. Blaze neredesiniz lan Blaze'ler? Geber lan sen de. Pislik iskelet, çirkin varlık, geber lan.
Oo Ahmet şurada, oha burada ne var lan?
Emirhan.
Buradan gidiliyor, gidiliyor.
Ne var?
Şuradan. Gidiliyor.
Aa.
Oğlum geçsene oraya niye?
Aha. Aa doğru.
Lan oha.
Ben Ahmet'im, ben mal olduğum için. Allah bunlar ne? Oğlum bunlar tövbe tövbe. Bunlar kafası falan da saldırıyor.
Tamam Ahmet seni korudum ben.
Emirhan saldır saldır. Saldır.
Lan oğlum mermim bitti.
Saldır saldır.
<laughs> Mermim bitti.
Git saldır saldır.
Mermim bitti oğlum, mermim bitti.
Lan ben Emirhan modumu açıyorum kardeşim, gel lan buraya, gel buraya. Ha ne oldu lan? Allah kalkan kalkan power. Ça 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 ça. Hı. Allah ne oluyor?
Kurtardım seni.
Bomba patlattı. Oğlum sen beni düşürüyordun az kalsın.
Ahmet seni kurtarıyorum. Seni kurtarıyorum Ahmet.
Hadi lan oğlum. Yok arkadaşlar, bu Ahmet harbiden ben olunca çok daha beter bir şey oluyor.
Ahmet kurtarıyorum seni, gel.
Bu ne ya? Bu ne?
Gel gel kurtaracağım seni, gel gel.
Aa yanıyorum yanıyorum. Yetişin komşular, su getirsin.
Senin o spawnları kırman gerekiyor Emirhan.
Lan spawner'ı niye kırdım?
Spawnları kıracağım.
Bununla Blaze çubuğu toplayacaktık. Dur sakin.
<laughs>
Yok arkadaşlar harbi Ahmet yine kendi modunu açtı. Yani biraz şey oldu. Efendime söyleyeyim. Neyse ben söylemeyeceğim. Ben saygımı bozmayacağım kardeşim ya. Vallahi billahi. Saygı çerçevesi içerisinde.
Oo Ahmet, oo.
Geber lan. Geber lan. Hoş lan.
Oğlum Ahmet.
Emirhan hadi gidelim. Hadi.
Hadi hadi gel hadi.
Evet arkadaşlar şu anda end portalındayız.
Allah belanı.
Evet çok güzel. Ne oluyor, sakin.
Evet öldür şunları, öldür. Öldür şunları.
Öldürüyorum. Sen portalı aç.
Sen portalımı açayım hemen.
Tabi bu görev artık senin oğlum. Ben emekli ayrıldım kardeşim.
Sen emekli değilsin, sen bensin. Mesela şu anda bu gözleri toplaman gerekiyor.
Hadi.
Çünkü lazım.
Niye lan? Hayır oğlum.
Sana lazım çünkü.
Benim flamingom var ya, ben şimdi oraya uçarak gireceğim o flamingo sayesinde.
Hadi gir.
Geliyor bir dakika, nasıl uçuluyor? Aha.
Gir.
Oo, uçarak gireceğim.
Aha, klasik Ahmet. Evet.
Dur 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 dur.
Oy oğlum ben uçuyorum.
Lan sesim az önce bir kanlaştı arkadaşlar, kusura bakmayın. Gel lan.
Buradayım enayi.
Enayi diyor ya, tövbe estağfurullah. Tamam şimdi bak ben ne yapacağım biliyor musun? Ok atacağım.
Ne yapacaksın?
Hem de şuna. Gel lan buraya. Ahmet sen iyi bir okçu musun?
Lan mal can veriyor şimdi, can veriyor. Oğlum.
Ha.
Ya senin daha düzgün şey yapman lazım onları. Allah belanı versin.
Allah bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum ben çok zekiyim.
<laughs>
Ben çok zekiyim.
Niye?
İzle şimdi. İzle şimdi.
Ne yaptın?
Allah Allah.
Oğlum ne oluyor?
Allah.
<laughs> Emirhan'ı araya aldılar arkadaşlar.
İzle.
Emirhan'ı.
Bak ben çok zekiyim. Ben çok zekiyim.
Ne yaptın? Oha hepsini yaktı lan. Tüm endermenler yanıyor.
Oğlum işte zekiliğimi konuşturuyorum burada da.
Oha! Ben bunu nasıl patlatacağım? Şuradan patlar mı?
<laughs> Oğlum ben ne yaptım lan?
Oha patlattım. Oha orayı da patlattım. Oğlum senin bunları yapman gerekmiyor mu?
Oğlum tamam da bu Enderman'ler hala bana sataşıyor.
Vallahi ben hepsini ben patlattım kardeşim. Bu ne ya? Aa öldüm. Saldır.
Emirhan.
Hepsini öldürdüm. Çünkü ben çok zekiyim.
Oo bir dakika.
Oo, MLG yaptım.
Şurada da bir şey var arkadaşlar. Şunu da patlatabilirsek. Aha patlattım. Sıra şurada. Bir dakika. Oğlum ne oluyor? Yine sana bir sürü şey geliyor.
Ya aa!
Ne oluyor?
Ama ben MLG yaparım. MLG yaptım ama Ender Pearl'le yaptım.
Yapabildin mi? Harbi mi? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şuradan oklayacağım şu ejderhayı.
Ben var ya şimdi M416 ile tarıyorum.
Oha. Ben de salak saçma ok atıyorum.
<laughs>
Oğlum tüm kuleleri ben bu arada patlattım. Sen nasıl şeysin Ahmet'sin?
Ya oğlum ben Emirhan olamadım ya.
Pardon, nasıl Emirhan'sın? Oğlum harbiden ama ben çok güzel bence Ahmet olabildim mi? Yok ya arkadaşlar olamadım da. İzleyin.
Sen de benim kadar mal olamadın.
Oo, işte bu. Tamam, tüm kuleler gitti. Artık bunu öldüreceğiz.
Bu Ender'in benimle bir sorunu var. Bal kabaklılığıyla alakası var mı bilmiyorum.
Harbiden o bu endermenlerin hepsi niye sana saldırıyor? <laughs>
Oğlum ölmüyorum da yani vuramıyorlar da anlamadım.
Oha harbiden arkadaşlar çok felaket şeyler yaşanıyor. Bir dakika. Ben buna şimdi neyle vurabilirim? Benim hepsinin mermisi bitik. O yüzden kılıçla. Eski usul.
Ya vallahi bunda öldürme görevini ben üstleneyim hadi.
Onu da bir zahmet sen yap kardeşim. Aa ölüyor mu?
Neyse şöyle bir evet.
Oğlum senin mermi hasar vermiyor. Bak benim oklarım hasar veriyor.
Hayır oğlum benim mermi hasar veriyor enayi.
Aa, hoş. Lan şurada bir kule var. Bir dakika, can veriyor bu kule. Hemen patlatacağım.
Dur bekle ben ona füze atarım.
Patlattım patlattım. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Ve arkadaşlar gidiyor. Vallahi gidiyor. Benim Ahmet. Göstermem sana merhamet. Hadi bakalım.
Lan benim Ahmet ne?
Adım Ahmet. Gösteririm sana kıyamet.
Bela. Neyse ben şunu bir öldüreyim harbiden.
Ben öldüreceğim. Ah ölüyor. Vallahi gidiyor ve okum bitti. Okum bitti.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Ya of ya.
Ben öldürdüm.
Allah bu endermenler ne yine Emirhan'a saldırıyorlar.
Evet.
Ahmet'e Emirhan'a beynim durdu. Şimdi ben ne yapacağım?
Hoppa.
Yumurta. Allah, enderman beni portala itti.
Yumurtayı al, sucuklu yumurta yap. Ben öyle yaparım.
Oo harbiden ha arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi çok güzel bir videoydu. Hemen buradan EmirhanCTN'in bir videosuna <laughs> girebilirsiniz. Vallahi artık ne videosu varsa. Hemen EmirhanCTN kanalına da abone değilseniz onu da abone olun. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Cerenimo.